Merhaba. Hoş geldin. Bugün seninle farklı bir şeyler yapacağız. Evet, çok farklı şeyler. Seni çağırmamın sebebi buydu. Oturmak ister misin? Teşekkürler. Yani seni buraya çağırdım, davet ettim. Çünkü kafamda harika bir şey var. Sıkı dur, hemen söylüyorum. Senin kara kalem resmini çizeceğim. <laughs> Evet, çok şaşırdın, şaşırmanı bekliyordum. Evet, böyle bir şey yapalım diye düşündüm. Senin o güzel yüz hatlarını, omuzlarını, boynunu, gerdanını resmetmek istiyorum. Aa, hadi ama bunda çekinecek, utanacak bir şey yok. Bence bu fikir hoşuna gitti. Birkaç aydır kara kalem denemeleri yapıyorum ve artık canlı bir modelin resmini çizmem gerektiğini düşündüm. Aslında fotoğraflarına bakıp onları çizecektim ama karşımda olman, senin de bu heyecanıma tanıklık etmen, eşlik etmeni istedim. Senden daha hoş bir yüz, hoş bir model de bulamazdım açıkçası. <laughs> Hayır, hayır, abartmıyorum tabii ki. Seni seçmemin nedeni bu. Yoksa bir başkasını da çizebilirdim değil mi? Ama seni seçtim. Çünkü sen özelsin. Benim için öylesin en azından. Neren mi? Ah, ya lütfen başlama. Bunda utanılacak bir şey yok. İnsanlar okullarda, atölyelerde nü modellik yapıyor ve bunu sanat için yapıyorlar. Sen de benim sanat dolu dakikalarıma eşlik edeceksin. Hepsi bu. Bir sanatçıya yardım edeceksin. Onun modeli olacaksın. Nereni mi beğeniyorum? Lütfen karşıma geçer misin? Öyle anlatayım, olmaz mı? Evet evet, karşıma geç. İstersen otur, istersen ayakta bekle, hiç önemli değil. Lütfen. Ben de kağıt ve kalemimi hazırlayayım. Aa, harika kalemler aldım. Birbirinden farklı uçlarda. Çok şık kalemler. Tabii renkli falan değiller. Çok dikkat çekmiyorlar belki ama siyahın her tonu, gri'nin her tonu mevcut. Evet.
Şöyle bir bakalım. İşte gözlerin, dudakların, burnun, yüz şeklin o kadar tatlı ve güzel gözüküyor ki. Gel benim resmimi çiz diyor adeta. Evet, dudakların, çene yapın, burnun ve gülümseme. Ama dolu bir gülümseme istemiyorum senden. Sadece yani gülümsemenin dudaklarından o gülme ifadesini almak istiyorum. Aa, lütfen sıkılma. Lütfen sabit dur. Kalemimi hazırlayayım ben de. Evet. Şöyle bir başlayalım. Evet. İlk dokunuşlar, ilk karalamalar başladı bile. Lütfen biraz sabit durmaya çalış, olur mu? Bitince sana da göstereceğim, merak etme. Şu an yanıma gelemezsin, hayır. Zaten daha bir şey çizmiş değilim. Belki önümüzdeki hafta senin bir yağlı boya tablonu da yaparım. Belki kara kalemle yetinmeyiz. Senin de hoşuna giderse tabii. Evet. Evet, şu an çiziyorum. Lütfen kıpırdamamaya çalış ve benim modelim olmaya devam et, olur mu? Evet. Harika gidiyor. Harika gidiyoruz. Şimdi dudaklarını resmetmeye çalışıyorum. Harika dudaklara sahipsin. Bu dudaklar resmedilmeli. Evet, dudakların gerçekten çok güzel. Ama en çok mesai o güzel bakışta. Gözlerinde harcayacağıma eminim. Evet. Kirpiklerin, göz bebeklerin, gözlerine yansıdığını varsaydığımız ışığın oluşturdu o ahengi.
Dudaklarındaki ince çizgiler, ayrıntılar, hepsini resmedeceğim. Belki bir fotoğraf gibi olmayacak ama onu andıracak. Çok heyecanlandın, heyecanlısın biliyorum. Başta utanmıştın ama şimdi hoşuna gitmeye başladı. Kim bilir belki benim daimi modelim olursun. Sana ilginç pozlar verdirip seni resmederim. Aa, hayır, ilginç pozlar derken hemen yanlış anlama. Bir kompozisyon oluştururuz. Mesela şey yaparız. Sen bir yere bakarsın. Arkanda birkaç tablo olur. Sanki tablolar seni istiyormuş hissine kapılırsın. Ama sen onlara değil başka bir yöne bakarsın. Nereye baktığın meçhul olur ve bu tabloda ya da benim çalışmamda bir gizem oluşturur. Çünkü sende o gizemi yaratacak, o bakışı atacak potansiyel var. Bir sanatçı daha fazla ne ister ki? Senin gibi sabit duran <laughs> güzel bir model ve yüzün o kadar estetik ki dudak, boyun ve gerdan yapın, bakışların. Sen tam bir model olmak için doğmuşsun gerçekten. Ne? Bir sanatçıya yardımcı olmak seni mutlu mu etti? <laughs> Çok mersi. Böyle düşünmem beni de mutlu etti ama hoşuna gideceğini de biliyordum. Sonuçta kaç kişinin kara kalem portresi çiziliyor ki? Belki dediğim gibi seversen <laughs> senin yağlı boya tablonu da çizerim. Resmederim. Son haline bakmak ister misin? Gel gel, yaklaş yaklaş. Bak. Hazır mısın? Çeviriyorum kağıdı. Ta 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 ta. Beğendin mi? <laughs> Beğenmene çok sevindim. Sanatta kal. Bu ses huzur bulman için, mutluluğu tatman için, dinlenmen, uyuman için yalnız değilsin. Bu ses yanında olmak için inanması zor. İstediğin her an dinlemen için ASMR Man Sound sadece senin için.